İsmim Taha, yirmi üç yaşındayım. Ee, yaklaşık altı senedir bu sektörün içerisindeyim. Faaliyet göstermeye çalışıyoruz. iki bin bir yılında yine şu anda halihazırda bulunduğumuz yerde işletme faaliyetlerimize başladık. İşletmemize ilk başladığımız zaman şu anda halihazırda faaliyet yürüttüğümüz işi yapmıyorduk. İnternet kafe ve kırtasiyeyi birlikte yürütüyorduk. Daha sonra cep telefonunun hayatımıza girmesiyle birlikte, internet kafe sektörünün düşmesiyle birlikte biz kırtasiye, fotokopi, kitap, kırtasiye, oyuncağı zamanla aşama aşama işletme faaliyetimize zamanla kazandırdık. Ve şu anda bu saydığım alanların hepsinde yoğun bir şekilde sadece raf satışı olarak değil, aynı zamanda internet satışı olarak web sitesi üzerinden satışlarımızı ve faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Biz müşterimizin karşısına çıkardığımız ürünü ve hizmeti kendi beğeni süzgecimizden geçirmeden asla müşterinin beğenisine sunmayız. Hiçbir zaman kendi beğenmeyeceğimiz bir işi müşterinin karşısına çıkarmayız. Yani bizim kalite prensibimiz bu şekilde.